Türkiye'de koronavirüs ile mücadele kapsamında uygulanan aşı oranında Adıyaman son sıralarda yer aldı. Türkiye'de ise on bir Mart iki bin yirmi tarihinde görülen ilk koronavirüs salgını kapsamında maske, hijyen ve sosyal mesafe kurallarıyla birlikte aşılamaya geçildi. Adıyaman'da maske ve sosyal mesafe kurallarına büyük çoğunlukta uyan vatandaşlar aşılama noktasında geride kaldı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca başta olmak üzere kentteki yetkililerin çağrısıyla aşılama her alanda uygulanırken Türkiye aşı haritasında Adıyaman turuncu kategoriden sarı kategoriye geçiş sağladı. Yapılan uyarılara rağmen kentte aşılama oranı ise Türkiye ortalamasına göre son sıralarda yer aldığı görüldü.